Kangurular, genellikle Avustralya'nın çeşitli bölgelerinde yaşarlar. Açık otlaklar, ormanlık alanlar ve çalılıklar gibi farklı habitatlarda bulunabilirler. Bu bölgelerdeki yaşam alanları, kanguruların beslenme ve barınma ihtiyaçlarını karşılar. Kangurular, avcılara karşı çeşitli savunma stratejileri geliştirmişlerdir. Büyük ve güçlü arka ayaklarını kullanarak tehdit algıladıklarında hızla sıçrayarak saldırıya geçebilirler. Ayrıca, diğer kangurulara tehlike sinyali vermek için sık sık birbirlerine vurarak ses çıkarabilirler. Gruplar halinde hareket ederek birlikte çalışır ve liderleri tarafından yönlendirilirler. Bu da daha güçlü ve etkili bir savunma sağlar. Bu stratejiler, kanguruların avcılardan kaçınmasına ve hayatta kalmasına yardımcı olur. Kangurular genellikle otçul beslenirler ve otlarla beslenmeyi tercih ederler. Ayrıca, sosyal hayvanlar oldukları için gruplar halinde hareket etmeyi ve birbirleriyle etkileşimde bulunmayı severler. Kangurular ayrıca sıçramayı, yatayda ve dikeyde büyük mesafeler kat etmeyi severler. Tehdit algıladıklarında büyük ve güçlü arka ayaklarını kullanarak hızla sıçrayarak saldırıya geçerler.